Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Arduino, e, Arduino ile ilgili bir uygulama yapacağız. Bu projemizde Arduino Nano kullanarak e, araçlar ve bisikletler için e, herhangi bir alanda kullanabilirsiniz bunu, kodlamayı değiştirerek e, bir adet çok güzel bir kayar sinyal devresi yapacağız arkadaşlar. Şu e, yeni model araçlarda, marka vermeyeyim, yeni model araçlarda e, çoğunuz görüyorsunuzdur, aynalarda veya far altlarında e, sinyal ledleri bulunuyor, böyle kayarak e, yanıyorlar. Şimdi biz de e, kendimiz e, kendi isteğimize göre ayarlama yaparak bundan bir tane yapacağız. Biz bu projemizde sekiz adet led kullanacağız. Siz bunları iki paralelli olarak kullanıp on altı yirmiye kadar çıkartabilirsiniz. Ben şu an örnek olarak göstereceğim için küçük bir breadboard ve sekiz adet led kullanacağım. E, sekiz adet led kullanacağımıza göre bir tane de eksi kablosuyla birlikte dokuz on tane falan e, dişil erkekli jumper kablomuz var. E, dişil erkekli olmasının sebebi Arduino Nano'nun çıkışları tamamen dişi şey erkek olarak e, geliyor. Breadboard'umuza da erkek kabloyla giriş yapacağız. Bunun için e, dişi erkekli kablo kullandık. Siz eğer Arduino Uno kullanacaksanız aynı e, Arduino Uno ile zaten Nano birebir aynı e, şeyler, sadece boyut farkı var arkadaşlar. E, şimdi bağlantı şemamızı, yani bağlantı e, bilgilerimizi verdikten sonra kodlama kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ledlerimizi şu şekilde sıralandırdık. E, zaten breadboard'un çalışma prensibini hepiniz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şöyle e, yukarıdan aşağıya bütün bacaklar e, şöyle girişler birbirine bağlı arkadaşlar. Şimdi biz ne yaptık bu şekilde? Her ledimize ayrı bir çıkış vermiş olduk. Burada şu an yedi tane led var. Az önce test ettiğim ledlerden birisi bozukmuş. yedi tane ledle devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, şimdi her e, ledimizin normalde artı bacağına bağlanır ama biz e, eksiği ortak çıkış olarak alacağımız için bütün ledlerin eksisinden birer tane şöyle bir K'lık veya iki yüz elli ohmluk dirençlerle e, ikisi de e, uygun olacaktır arkadaşlar. Çıkış alacağız. E, zaten ikisi de hemen hemen birinin yarısı kadar, yani bir şey fark ettirmeyecektir parlaklık konusunda. Hepsinin eksi çıkışına birer tane e, direnç bağlayacağız. Bu arada hepsinin artı çıkışını sağa baktırdım. E, hepsinin artı çıkışlarını Arduino'muzun dijital P W M, e, dijital pinlerinden e, çıkış alacağız arkadaşlar. Şöyle hepsinden, hepsinin bacaklarına, eksi bacaklarına birer tane direnç bağlayıp hepsini, e, bütün bacakları, eksi bacakları ortak bir, e, yerde toplayıp orayı Arduino'muzun ground yani G N D bacağına bağlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde birazcık, e, karışık gözüküyor. E, aslında hiç karışık değil. Bütün ledlerimizin şu şekilde eksi bacaklarından bakın birer tane direnç çıkışı aldım ve o çıkışların hepsini bir adet, e, bağlantıda yatay eksende hepsini birbirine bağladım arkadaşlar. Şu anda, e, bakın şuradan bir tane siyah kablo alayım. Onu eksi olarak farz edelim.
Bakın şu an şuradan, e, hepsinin ortak olarak birleştiği yerden bir kablo aldım. Şu anda hepsinin artısı ortak arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şu anda hepsinin ortası, e, e, pardon eksisi ortak direnç üzerinden. Şimdi buraya direkt beş volt giriş yaptığımızda ledlerimize zarar görmeden yakmış olacağız arkadaşlar. Zarar vermeden. Ben burada sarı led kullanıyorum. Siz istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Şimdi şu jumper kablolarımızla her ledin artı bacağından, e, ayrı ayrı birer tane çıkış alacağız arkadaşlar. Bunları da Arduino'ya bağlayacağız. Evet arkadaşlar, yine, e, çok karışık gözüküyor aslında, hiç de karışık değil. E, bakın her ledimiz üzerinden farklı örnek vermek üzere, e, her farklı led üzerinden aynı örneği vereceğiz. Bakın şu en baştaki ledimizin artı, e, artı bacağında bir adet kablo var. Eksi bacağında direnç var. Bütün, e, ledlerimiz için aynı şey geçerli. Bu algoritmada giderseniz, e, de, devreniz çalışacaktır arkadaşlar. Bakın hepsinin artı bacağına bir tane kablo bağlı. Eksi bacağına da bir tane direnç bağlı. Eksi bacakların hepsini orta yerde birleştirdik. Artı bacaklarında hepsinin ucunu açık. Şöyle, e, e, dişi şeklinde şöyle çıkışlarımız var. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bakın şöyle biraz, e, zoomlayacağım. Yaklaştıracağım ki daha rahat görebilelim. E, bunu çevirdiğim zaman bakın şurada diyor ki D iki, D üç, D dört, D beş, bu şekilde dijital pinlerimiz on üçe kadar gidiyor arkadaşlar. İstersek bazılarından P W M çıkışlarını alabiliyoruz. Bunları ilerleyen videolarımızda anlatacağım. P W M çıkışlarını daha var arkadaşlar. Şimdilik böyle basit projeler yapalım. İleride şöyle projeler, e, gerçekleştireceğiz. Bunların videolarını atmayı düşünüyorum. Bakın e, şasesini tamamlamış olduğum bir tank var arkadaşlar. Şöyle zoom'dan çekelim. Şasesini tamamlamış olduğum paletli bir arazi aracı yaptım arkadaşlar. Bakın hatta, e, far bile yaptım üzerlerine. Hiç, aslında ben bunu yapmıştım. Sadece alıcısında bir sıkıntı oldu. N R F yirmi dört modülünü kullanarak arkadaşlar şöyle bir bakın, e, redüktörlü motor kullanarak şöyle paletli bir araç yaptım arkadaşlar. Bu şaseyi tamamlayacağım. Bunun videosunu çekmeyi düşünüyorum eğer nasip olursa. Şöyle, e, projemize geri dönelim. Bu basit projeyle devam edeceğiz. Şimdi en baştaki ledden, e, şey alıyorum arkadaşlar. Orantı alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi en baştaki ledden aldığım kabloyu şuradan turuncu kablomuzu ikinci pinden başlıyorum dizmeye arkadaşlar. Bakın şöyle ikinci pinden, hatta şuradan, e, ikinci pinimizi aldık. Bakın gördüğünüz gibi D iki yazan pinimizden çıkış aldık. Bütün ledlerimizin bacaklarını sırasıyla bakın bundan sonrakine hangi kabloyu bağlamışız? Kırmızı kabloyu bağlamışız bundan sonraki led'e. Her led'i ayrı ayrı kontrol edeceğimiz için hepsinden ayrı ayrı çıkışlar alacağız arkadaşlar. Bu şekilde ledlerimizi iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye gideceğiz arkadaşlar. Bütün kablolarımızı bağladıktan sonra hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde, e, her ledimizden sırayla birer tane pin aldım. En başta bakın şurada, e, şöyle gösterebilirim.
Bakın G N D yazan bacaktan dirençlerimizin ortak hepsinin ortak aldığımız eksi bacağına G N D'yi bağladık. Her birinden, e, her bir ledimizin artı bacağını da ikinci pinden olmak üzere başladık. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekizinci pine kadar bütün ledlerimizin bağlantısını şöyle bakın, e, göstereyim. Yaptık. Şimdi ise, e, arkadaşlar bağlantılarımızı tamamen bitirdik. Şimdi kodlama kısmını yapmak için bilgisayarımızın başına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde kodlamamızı yaptık. Ee, ben kodları yazdım önceden. Şimdi, e, video esnasında yazmak biraz uzun sürer diye vaktinizi almamak için önceden yazdım. Şimdi size mantığını anlatacağım. Zaten basit bir şey. İlk önce void setup kısmından pinlerimizin tanımlamasını yapıyoruz. Biz, e, Arduino'muzun hangi pinlerine giriş yapmıştık? E, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci pinlere, e, artı uçlarımızı, ledlerimizin her birinin altı ucunu bağlamıştık. E, buralardan çıkış alacağımız için output, yani büyük harflerle bakın pin mode pin yazıyoruz. Boşluk bırakmadan büyük harfli M yazıyoruz. Odd yani pin mode yazıyoruz. Pinimizi bildirmek için. Ee, arkadaşlar zaten yazımını doğru yaptığınız takdirde, e, yazı turuncuya veya renkli hale dönüşecektir. Eğer renkli hale dönüşmüyorsa yazınızda yanlış vardır. Sonra bir tane parantez açıyoruz. İkinci pin yazıyoruz, yani iki yazıyoruz. Virgül koyuyoruz. Ee, hiç boşluk bırakmadan output büyük harflerle tamamen output yani çıkış olarak bildirip parantez koyup noktalı virgülle bitiriyoruz. Noktalı virgül koymazsanız, e, hata veriyor arkadaşlar. Bu şekilde bu sistemle, e, bütün pin mode pinlerimizi bildiriyoruz. Aynı şekilde iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye. Bunları bu şekilde yazarken zorlanmamanız için pin mode bir kere yazıp hepsini kopyala yapıştır yapıp alt alta sekiz tane, e, yedi tane pardon yedi tane yapıp buralardan hızlıca yazabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şey burası için de geçerli. Şimdi parantezimizin, e, e, kırık parantezimizin altına iniyoruz. Void loop bölümüne, void loop bölümüne, e, altına iniyoruz arkadaşlar. Yani tekrarlayan döngü olan kısma giriyoruz arkadaşlar. Şimdi digital write diyoruz. Bakın digital yazıyoruz. Digital büyük harfle W write yazıyoruz arkadaşlar. Digital write yazıyoruz. Yazımız turuncuya dönecek. Sonra parantez açıyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki ikinci pini high yani yüksek. Low var arkadaşlar bir de. Low da düşük, yani çıkış verme anlamında. Low dediğimiz zaman düşük anlamına geliyor. Biz high diyoruz, yani L E D'i yak diyoruz. Ee, arkadaşlar bu arada Arduino'nun zaman bilgisi milisaniye üzerine kurulu. Yani arkadaşlar bin milisaniye bir saniye diyor. Biz buraya altmış milisaniye yazdık. Hani hızlı bir şekilde olması için zaten altmış milisaniye bizim gözle göremeyeceğimiz bir hız arkadaşlar. Ee, şimdi altmış milisaniye bekle diyoruz. Sonra yine aynı digital write komutunu kullanıyoruz. Delay bu arada bekleme komutu arkadaşlar. Büyük harf küçük harf, e, kuralına çok, çok kesinlikle özen gösteriyoruz. Yoksa Arduino kabul etmiyor. Digital write dedik. Parantezimizi açtık. Bu arada parantez ve noktalı virgüller de çok önemli bu arada.
E, Arduino bilenler zaten biliyor arkadaşlar. Bilmeyenler de öğreniyor bu şekilde. E, üçüncü pinimizi bildiriyoruz. Diyoruz ki e, Arduino'nun diliyle diyoruz ki digital write, yani üçüncü pini de yak altmış milisaniye bekledikten sonra. Bu şekilde bütün ledlerimizi altmış milisaniye bekledikten sonra sırasıyla yakmasını istiyoruz arkadaşlar. Bakın iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz demişiz. E, pinlerimizi sırasıyla çıkış ver demişiz. Sonra altmış milisaniye bekle dedik arkadaşlar. E, tanımlama hızı olarak altmış milisaniye bekledik bütün ledlerimizi yaktıktan sonra. Şimdi söndürme kısmına geliyoruz. Hepsini aynı anda söndürmemiz için arkadaşlar bunun daha basit bir yazımı var aslında da anlaşılması açısından böyle çoklu yazdım. Digital write komutuyla yine arkadaşlar hiç delay demiyoruz çünkü direkt hepsini birden söndüreceğimiz için tekrar başa alacak zaten buradan. Biz bir şey de yapmadığımız sürece sonsuza kadar başa alacak arkadaşlar. Dedik ki digital write dedik. Ee, ikinci pini, ikinci pindeki çıkışı söndür. Yani low komutunu verdik büyük harflerle, düşük anlamında. İkinci pinden gelen çıkışı iptal et, söndür dedik. Sonra noktalı virgül e, ve parantez koyduk. Bu şekilde digital write komutundan yedi tane verdik. Dedik ki iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz pinlerin aynı anda hepsini söndür dedik. Ee, şu şekilde low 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 diye hepsine bu şekilde çıkış verdik. Ee, çıkışlarını iptal ettik. Söndürdük. Sonra yüz milisaniye bekliyoruz ki e, hani biraz daha şekil gözüksün. yüz milisaniye bekleme süresi verdik arkadaşlar. Şu anda e, kodumuz bu kadar. yüz milisaniye bekleyecek ve tekrar baştaki ledimizi yakarak döngüyü bu şekilde e, yapacak arkadaşlar. Buradan e, ben zaten az önce yükledim ama tekrardan sizlere göstermek için pin, e, Arduino'muzu kablosunu bilgisayara bağladık zaten. Bağlandı anlamına geliyor. Şöyle araçlar bölümünden bizim programımızı Arduino Nano'ya atacağımız için kart bölümünden Arduino Nano'yu seçiyoruz. Eğer kartınız Uno'ysa Arduino Genio Uno'yu seçiyorsunuz veya Mega, Leonardo falan. Kartınızı seçiyorsunuz. İşlemci olarak arkadaşlar normalde Atmega üç yüz yirmi sekiz P, ben Old Bootloader atıyorum. Benim e, Arduino'm bunu kabul ediyor arkadaşlar. Old Bootloader olarak seçiyorum. Ve programlayıcı zaten otomatik olarak hep her zaman e, bu şekilde geliyor. Programlayıcıyı bu şekilde ayarladık ve programımızı arkadaşlar e, atıyoruz. Şu an ben az önce yüklemiştim zaten. Çalışma eklenemedi diyor. Şimdi buradan yükle komutunu veriyoruz. E, error verdi. Şu anda zaten bende aynı kod mevcut. O yüzden bir yerde az önce bir hata yaptım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Arduino'muza kodumuz yüklendi. Şimdi ben onu sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde Arduino'muzu programlama kablosunu, e, programımızı Arduino'muza kablo yardımıyla attık arkadaşlar. Arduino I D E uygulamasından. Şimdi güç kaynağı olarak bilgisayarı kullanacağım yine. Siz Powerbank'e veya Arduino'nun V-in girişine beş volt girişle sağlayabilirsiniz bunu. Fişe takıyorum. E, Arduino'nun okuma süresini bekliyoruz. Şimdi bakın programımız çalışacak. Gördüğünüz gibi kayar bir şekilde ledlerimiz sırasıyla yanıyor, sönüyor arkadaşlar. E, bu şekilde güzel bir uygulama yapmış olduk arkadaşlar. Buna benzer projelerin devamını gelmek istiyorsanız, e, görmek istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. E, bir de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum.